جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Ya Rab mübarek bad. Ya Rab mübarek bad. Ya ilahi saadet bad. Ya ilahi saadet bad.
Kıyamette cehennem ateşine karşı sur eyle ya Rabbi. Okunanlar hürmetine seyyiatlarını mağfur.
جنود السماوات والأرض.
Ya ilahi saadet bad. Ya ilahi saadet bad. Ya Zülcelal kuvvet bad. Berser mihrimah efser bad. Ez cihan tabuet kuğur şuhur. Nevbeti kolsun ev.
صراطا مستقيما. ولله جنود السماء ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك.
Ya Rabbi onlar tarihin sayfalarında güzel, şerefli, yüksek meziyetli sayfalar bıraktılar. Onların bu güzel hatıratını bizlere de nasib-i müyesser eyle ya Rabbi. O ecdada layık ahfat ve evlad olabilmeyi bizlere de nasib-i müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri nefsimizi ve neslimizi ıslah eden kullarından eyle ya Rabbi.
İşte Haziran ayının aslında 19'unda falan işgal ediliyor İznik. Ondan sonraki ilk cuma günü de burada Konya'da hutbede sultanın adı okutulmak, Sancak-ı Şerifimiz açılmak ve cuma namazını bütün Müslümanların beraber kılmasından sonra Konya başkent ilan edildi. Dediğim gibi bugün burada biz aslında 1000 yıla yakın süredir devam eden bir geleneğe şahitlik ediyoruz.
Diğer kapıda da var arkadaşlar. Buğdaylı muğdaylı pişirmişler. Hadi abi.